Memleket Partisi'nin 2023 genel seçimlerinde yarışacak olan Cumhurbaşkanı adayı tüm üyelerin oylarıyla bugün seçilmiş bulunuyor. Türkiye genelindeki tüm il ve ilçe başkanlıklarımızda kurulan sandıklarımızla üyelerimizin tamamı kendi belirledikleri Cumhurbaşkanı adayını bugün ilan etmiş oluyorlar. Tüm Türkiye genelinde saat 10 ve 17 saatler arasında kurulan sandıklarda oy verme işlemleri tamamlandı. Katılan üyelerimizin tamamının, geçerli oyların tamamını alan Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce, Memleket Partisi'nin 2023 genel seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olarak bugün tescillenmiş bulunuyor. Tüm ülkemize ve partimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Marmaris özelinde de bizim kendi yerel sandık sonucumuzu da açıklamaktan onur duyacağım. Üyelerimizin %75'inin katılımıyla gerçekleşti bugünkü seçimimiz ve katılan üyelerimizin tamamının oyları geçerliydi. Geçerli oyların da tamamı yine Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'ye çıkmıştır. Marmaris olarak biz de ilçe yönetimimiz ve tüm üyelerimizin desteğiyle Sayın Genel Başkanımızın arkasındadır. Bizler devleti yönetmeye talip genç ve dinamik bir partiyiz. Bizim bütün kadrolarımız devleti yönetmek üzere hazırdır. Bilgi birikimleri ve donanımlarıyla ve en önemlisi de vizyonlarıyla Türkiye'mizin geleceğinde söz sahibi olmak isteyen bir partiyiz. Bunun için hazır olduğumuzu bugün bütün Türkiye'ye ilan etmek istiyoruz. Marmaris Memleket Partisi adına bizi izleyen herkese saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.